Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kablonet'in internetini inceleyeceğiz. Yaklaşık 5 aydır kullanıyorum. Ping değerleri ne olsun. Ondan sonra oyun içinde herhangi bir sıkıntı yaratıyor mu onlara bakacağız. İndirme hızına bakacağız. Steam'den deneyeceğiz. İlk öncelikle bir speed testten bir bakalım. Bakın şu an girdik. Reklamlar var tabii, bunları engelleme kullanıyoruz ama bu sitede engellemiyor. Bakın 9 ping 96-97 civarlarını görüyor. Zaten %100'ünü vermez size, hiçbir internet sağlayıcısı veremez yani onu. Yani 96 görüyor. 4 74 80'de upload'ı veriyor. Yani normal değerler bunlar. 4.85 filan. Şu an böyle. İndirme testine bakın. Ben Rust'ı güncelliyordum. Şimdi şunu bir güncellesin. Bir bakalım ne kadar hızlı güncelleyecek. Şimdi şu şey yapsın. İyice sınırlara çıksın. Yani ortalama 500 MB'ı 20 saniyede indiriyor arkadaşlar. Yani 1 dakikada 1 GB filan indirme, hatta 1 GB'dan fazla indirme yapabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi indirmeyi sağladı. Bunun kurulumu var şu an arka planda. Bunu duraklatacağız. ETS2'ye bir bakalım. 28 MB'mış. Bunu hemen güncelliyor zaten. Counter'ı kuralım. Hem ping değerlerine bakarız. İndirsin. Şuna geçelim. Bakalım. 9 GB'ı 30 dakikada daha hızlı sürede indirmesi lazım. Aynen şu an 6-7'lere çıkıyor. 8, şu 11'lere geldiği zaman 10 dakikada falan indirecektir 9 GB'ı. Yani 20 dakika 19 dakika arasında indirme yapabiliyor. 16 dakikaya düştü.
Yani bu biraz da şeyden kaynaklı arkadaşlar. Şimdi Steam'in sunucusu biraz güçlü. 12'lere kadar çıkabiliyor indirme hızı. Daha hızlı indiriyor diğer şeylere bakarak. Ping değerleri zaten güzel, hani normal değerler. Bir de bakım mesela şey vardı. Ben bunu 5 aydır kullanıyorum. Toplamda 2 kez bakım oldu. O da geçen haftalarda filan oldu. Biraz sıkıntılıydı. Bayağı bir kesildi yani. Gece yaptılar saat 1 gibi, sabah 5'te filan gelmişti. 2 gün öyle bir sıkıntı olmuştu. Ondan önce de böyle bir sıkıntı yaşamadık. Evde hani telefonlar filan açık, şeyler açık. İndirmede bir problem yaratmıyor. Yaklaşık 5-6 telefon bağlı yani evde. Şimdi bu indirsin. O arada biz de hani zaman kaybetmemek için çok da uzun tutmayayım sizi. Zaten görüyorsunuz indirme değerlerini. İndirmesi bittikten sonra bir oyun içinde test ederiz ping değerlerini. Birkaç oyunda da test ederiz. Hani LoL'de zaten test etmeye gerek yok ama onda da bir testini yaparız. Çünkü bazı arkadaşlar merak ediyor. LoL oynayan var, Counter oynayan var. Ama zaten LoL'ün TR serverında sunucusu olduğu için yani ortalama bir internet bile düzgün veya kötü olsun 20'den çok yukarısı gelmez yani. Ortalama 16-20 arası olur. Şimdi ben burada kaydı duraklatıyorum. İndirme bitsin, açacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz işim çıktı. Onları halledip geldim. Şimdi kurulmuş zaten. Artı başka bir şey daha kurmuşuz. Ben şöyle bir açayım. Bir bakalım şimdi ping değerlerimize filan. Ondan sonra bir LoL'e bakarız. Farklı oyun değerlerini de görmek istiyorsanız onları da belirtirseniz çekip fotoğrafını veya videoya çekerim tekrardan, olmadı. Onlara bir bakarız. Ama genellikle iyi yani, öyle bir kötü tarafını görmedim internetin. Ama tabii şimdi altyapınız yoksa ne kadar iyi bile olsa sizde iyi çalışmayabilir. Altyapı önemli.
Evet, şimdi şunu bir ayarlayayım. Steam bayağıdır açık olduğu için bug'a girmiş. Steam'i kapatıp açtım. Bir bakalım hata verecek mi yine? Şu an vermemesi gerekiyor. Evet, şu an girdi. Evet, CS'nin açılışı. Tamam. Herhangi bir basit eğlenceye girelim. Ses şu an size fazla geliyor olabilir. Onu ayarlamaya çalışacağım. Şimdi bir de ben bunu hard diske koydum. SSD'ye kurmaya gerek duymadım çünkü oynamıyorum oyunu. Ondan biraz bu taraflarda yavaş giriyor haliyle. Counter'a geçelim bir bakalım. Ping anlık fazla şu anda ama. Evet, düşüyor şu anda. Adam öldü yanımızda. Silah almadan gittik ama ısınmadı. Değerler şeyler olmadığı için. Bir bakalım. Evet, 67. Şu an gerçi benim evde de şeyler açık olduğu için yani yabancılarda ortalama şey oluyor. Yani ortalama bu 67 falan. Hatta bir telefonu falan bir kapatalım bakalım. 60'larda ideal.
62'lerde. Tabi evdekiler de şu an kullanıyor hani interneti. 50'lere kadar, 60'larda. Hani gezer yani açık olduğu zaman telefonlar falan. Tabi oynamadığım için şu an şeyler biraz değişik. Çünkü şeyler, crosslarım falan hiçbiri yok. Bakalım. Evet, adam burada. Çok hasar yedik ama ya. Geldi, yaklaştı. Tamam, şu anlık değerler normal arkadaşlar böyle. 60 ideal zaten biliyorsunuz. Şimdi bir de LoL'e geçelim. Şu an çıkacağım buradan. Şuradan da LoL'ü başlatalım. O girerken ben durdurayım. Evet, şu an giriliyor arkadaşlar. Hesaplar düşük level zaten. Bakalım.
İlginç.
Şimdi 24-25 arası oluyor. Tabii de benim arkada filan Google Chrome açık. Orada YouTube filan da açık. Yani 24 zaten bu da standarttır. Yani Türkiye'de sunucusu olduğu için 20'lerde filan FPS almanız gayet normal. Tabii şimdi ben bundan çıkmayacağım. Oyuna girdik sonuç olarak, öteki insanların da hakkını yemeyelim.
Sadece aptallar tereddüt eder.
Biraz bakarsınız şu an değerlere, oynama olacak mı filan. Ondan sonra zaten ben durduracağım. Başka ya oyuna geçeriz. Bir bakarım.
Belaya hazır.
Şeyler varsa en çok merak edilen oyunlara. Onları bir ayar çekeriz. Ondan sonra da bitiririz zaten videoyu.
Bunu sevdim.
Şu anda her şey normal yani.
Noxus kan istiyor.
Bu arada Yasuo zaten karşınızda ise ilk başlarda ezerseniz bir daha toparlayamıyor.
Dans edelim.
Ha, oradan nasıl mesafeye bak ya. Minyonun durduğu mesafeden şey yaptık.
Sabırsızlanıyorum.
Yani şu an çok rahat girsem de keserim şu anda. Birazdan gireceğim ama minyonları biraz fazla. Ama sıkıntı yok yani. Şu an biz de minyon arasında TF'ye girebilir. Ama şu an burada bana dalarsa keserim diyecektim.
Katliam başlıyor.
Ama pek oynamayı bilmiyor arkadaş. Bir de 3 level olamadık. Şu an 3 levelde direkt keseceğim ben onu. Bir gelsin skill'lerim.
Ne o?
Direkt öldü yani, şu an hiç şey yok. Oha, nasıl ölmedi o ya? Yalnız o cidden onu mu almış? Hiç fark etmedim ben onu da. Neyse, ona yapabileceğimiz bir şey yok. Burada ben bir videoyu durdurayım.
Dostlarını yakın tut, düşmanlarını gafil av.
Evet beyler, şimdi de PUBG'ye geçtik hazır. Hem onu çekmişken bir elde PUBG atalım. Değerler görüyorsunuz 52 MS şu anda. Normal. Çünkü zaten hani bu değerler bu aralarda çıkıyor. Hani daha düşükleri zor görürsünüz. Hani vardır elbet daha düşüğü ama hani çok da düşüğünü beklemiyor. Sonuç olarak yurt dışında bir sunucuya giriyorsunuz. 40'lar normaldir yani. Normalde birçok yerde bakarsanız zaten 70-80'den aşağı girebilen yok MS olarak. 50'lerde 40'larda gezmesi doğal yani. Bir de benim evde telefonlar da açık. 50 hani 4-5 telefon açık şu anda. Onları da çıkarsak herhalde bir 40 şey olur. Gördüğünüz gibi şu an 80'e çıktı. Çünkü evdeki şeyler açık, 40'a düşüyor. Dalgalanma şu an şeyden oluyor ama çok bir fark ettirmez zaten size. Bakın şöyle konuşurken çok aşağıdan aldık ama bakalım gelen giden var mı? Elbet vardır ama yok galiba. Yok, karşıda bir kişi iniyor.
Şu çatıya inelim bari de. Çatıdan gidiş var mı? Neyse inemedik zaten. Neyse şuradan evet girebilirsek bir de. Oo, 3 level kask bulduk direkt. Güzel. Ses de az önce aldık. Adam sıktı, daha yeni indik. Bismillah yani. Şeyde ne ara silah buldun da sıkıyorsun. Bu taraflarda yok ama ondan eminiz. Üst kata çıkalım bakalım. Şimdi bomba gelir buraya, düşüp ölürüz büyük bir ihtimal. Şimdi görüyorsunuz adam var karşıda. Bot mu lan bu? Aynen, bot hareket etmiyor. Hareket edecek de yanına ateş ediyoruz. Bot olduğu için hareket etmiyor. Bir de şundan biraz bahsedeyim. Oyun oynayan arkadaşlar için. Monitör cidden şart oluyor uzağı görmeniz için. Ben eski monitörle bakıyordum. Gözümün önündeki adamı göremiyorsun açıkçası, renk detayları ve büyüklük olmadığı için. Geniş monitör varsa görüyorsun zaten etrafı çok rahat. Renkler biraz karışabiliyor düzgün ayar yapmıyorsanız. Burada şu anlık ölmeyelim ve adam geliyor, görüyorsunuz. Artık gelemiyor. Adamlar işte hani sağa sola iyi bakmanız gerekiyor. Arkanızda da adam geliyor mesela, beni görmedi. Artık nereye bakıyorsa. Yani doğru düzgün gelmiş olsa, beni görse, iki ateş etse belki hiç ıskalamazsa öldürme şansı doğuyor adama. Ama bot da olabilir diyeceğim ama loot yapmaz bot. Biz görüşümüzü aldık. Alan da geliyor. Alan bizde zaten şu anda. Şu taraflarda bir yerde durabiliriz. Arkamız sağ alan. Önümüzde gelen giden olursa. Şimdi ilerlere gitmek istemiyorum. Alan daralacak. Bakalım alan ne tarafta? Tam bizim yerimizde şu an şu tarafa daralacak zaten büyük ihtimal. Evet. Adam.
Evet. Doğru düzgün ateş edemediği için. Ben de tam haritaya bakıyordum. Gelmiş sürünüyor. Burada sürünür mü arkadaşım? Bir tane zar zor vurdu zaten bize ama bunlar hani o mesafeden ne bileyim buraya kadar gel. Gerçi ateş sesine gelebiliyorlar. Ama çoğunda val oluyor genellikle. Yani adama yakınlaşmışsın. Doğru nişan al, vur. Değil mi yani? Bak benim dediğim yere attı alanı. Bir bakalım. Aynen tam işaretlediğim yere koymuş alanı. M416 mı vardı? Aynen. Mermiler şu anlık yeter bize. 16 kişi var. Hatta 15 bizi sayma. Şuradan çıkalım. Ses var. Yalnız hiç hasar almadan bitireceğiz herhalde biz bu oyunu ya. Ses çok önemli beyler. Ses illa kasmanız gerekiyor. Adam var. Evet, alana böyle girerseniz yok olursunuz. Hani ses veriyorsunuz, ses kasın bari. Bakın şu an içeride falan çok iyi yere pozisyon aldık şu anda. Arkamızı temizledik diye düşünüyorum. Yine olursa da indireceğiz zaten. Hiç hasar almadan dedik. Hasar aldık ama. Evet, adamlar şuradan sıktı birbirlerine. Oraya hemen bir gidelim. Adam geldi ama. Aşağıda adam. Evet, mermi şeyi açmamız çok saçma oldu orada. Neyse ki yine toparladık ya şeyde. Bir bandajımızı basalım. Şunu bir içelim.
Hani ses nereden geldi de çok önemli oluyor böyle durumlarda. Yani şu anlık hazırız. Başka adam kalmamıştır. Zaten 4 kişi var. 4'ünü de alma şansımız var mı? Yani bir ihtimal alabiliriz ama alan bize vuracak galiba şimdi. Alan bizde ilerliyor mu? İlerliyor. Öleceğiz şimdi alana ya. Onu hiç hesap etmedik. Bunu hesap etseydik çok iyi olacaktı da. Hesap hiç yapamadık yani onu. Belki yetişiriz ya, bir araç maraç denk gelirse şimdi, ki sanmıyorum gelsin. 200 metre yetişiriz ya. Met basarız şimdi burada. Ama geldik yani. O 200 metre zaten şeye alan 100 metre geldik. Evet, adamı gördük karşıda. Adamı gerçi şu an vurabilirim. Ama giremezsem ben öleceğim şimdi. Hemen basalım şunu. İnşallah adam dikkat etmez bize. Kafayı çıkarsın. Bizi şu an artistik yapsa bile her türlü indiririz onu. Sıkıntımız yok. Evet, çok saçma oynadığı için öldü. Öteki adam da zaten dropta olabilir. Evet. Aynen. Şu an böyle. Bunda da böyle olmuş oldu yani. Değerler bu şekilde arkadaşlar. Görüşürüz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.